Başla.
Ben her gece sarhoşum derdimden
Bunu herkes çok sever bu parçayı.
Dimden be.
böyle. Ben her gece sarhoşum derdimden böyle. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. İçki nedir bilmezdim, şimdi bir ay yaş oldum.
Şimdi bir ay yaş oldum.
Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum.
İşte kemence eşliğinde sarhoş parçası.
Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum.
Ama bu taraf lastik. Oh. Koçanları da attı. Yok ya, onlar yaş küflendi.
Ben seni
Koçanları diyorsun da. Mısır koçanı. Yemezdi.
Demeyelim.
Oo.
Daha başka bir şey söyleyeyim. Tarkan'dan.
Bu ateş İstanbul'un yarısını yakar Şakir.
Hayal gözlüğümü diyelim.
Şeyi çalabiliyor mu Deniz Gözlüğümü?
Recep hayal gözlüğü nasıl açıyordu?
Bir sorsana. Kimin de o şarkı?